Nermin, eğer bu poğaça olayıyla bir ilgin varsa çok kötü bozuşacağız.
Merhaba Ege. Yani hoş geldin demek isterdim ama anladığım kadarıyla pek hoş gelmemişsin. Poğaça olayı ne? Ben bunu anlamadım.
Kainatın başı yok yere derde girdi. Ve nedense aklıma ilk sen geldin.
<laughs> Ben ve kainat. Komik olma Ege. Kainat ciddiye alacağım biri değil. Benim derdim seninle.
Benimle de bir derdin kalmadı artık Nermin.
Ha doğru, dert demeyelim. Daha çok ticari bir uyuşmazlık değil.
Ya ne alakası var? Bendeki her şeyini teslim etmedim mi ben sana?
Ettin. Bana ait olanların hepsini geri verdin. Ama Ege, geçen gün avukatım uyardı. Sen bugüne kadar hiç kira ödememişsin ve bu yasal faiziyle falan çok birikmiş.
Tamam. Ne kadarsa öderim.
Ödeyeceksin tabii. Ama bunu böyle bir lütufta bulunur gibi yapmana gerek yok. Ha, mecbursun zaten.
Ödemezsem?
Koca devlet bu Ege. Ödetir bir şekilde. Yani nakit olarak ödetir, hapis cezasıyla ödetir. Bir yolunu bulur yani. Hayır ben eski bir dostun olarak uyarmak istedim sadece.
Ne yaparsan yap Nermin. Umurumda değil.
İyiyim ben doktor hanım. Vallahi ama cidden yani sıkıntılardan bir demet, afakanlar sağına. Ya beni çıkarın buradan. Beni ne zaman çıkaracaksınız buradan ya?
Pek fazla beklemenize gerek kalmayacak. Bugün taburcu olabilirsiniz Şebnem Hanım.
Heh.
Komiserim, bunları bizim Can yolladı. Ben de motora atladım, hemen getirdim.
Can?
Can şey, muhabir. Uzun. Ama nokta atışı ya.
İşe yarar gibi duruyor.
Komiserim saniyesi dakikasına kadar var işte. O saatten itibaren Moda M O B S kayıtlarına baktık mı yakaladık bu adamı.
Sonra ne yapalım sayın amirim?
Ah.
Ya ben şimdi Arda'yı nereden bulacağım teyzoş ya?
Şey, e, Arda benim arkadaşım. Evet, birkaç yere bakabiliyor. Sen istirahat et istersen şimdi Şebnem.
Bu arada çok tatsız bir tanışma oldu. Kusura bakmayın. Ee, ben sizden haber bekleyeceğim o halde. Teşekkürler. E, bu arada bize babam şoför göndermiş herhalde. İstediğiniz yere atalım. Pardon, isim neydi?
Harun. Harun İnan.
Harun Bey, e, nezaketi evde bıraktık galiba. Kapıyı açabilir misiniz? Biraz seri.
Ha, tabii. Pardon.
Evet. Hiç. Kusura bakmayın ne olur.
Rica ederim. Nereye gidiyoruz Seniha Hanım?
Modaya gideceğiz. Çok teşekkürler.
Peki. Bir şey değil.
Ya baba, Şebnem kısa süreli hafıza kaybı geçirdi de ne olur idare et. Ben birkaç saate geleceğim.
Harun Bey. Biraz seri olabilir misiniz? İki saattir lak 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 lak.
Tabii Şebnem Hanım.
Şebnem, ne yapayım durumu öyle.
Görüşürüz. Şebnem hastaneden çıkmış bile. Eve geliyormuş.
Yaşasın! Ay, çok sevindim vallahi. Ben size demiştim o cadıya bir şey olmaz diye. Gene başımıza bela olacak demiştim.
Rüyacığım. İnsanlar bazen coşkusunu frenleyemeyebiliyorlar. Yani işte enerji. Enerji. Böyle bir şey işte.
Siz birbirinizden hoşlanıyor musunuz?
Gelemem.
Nasıl gelemezsin Arda?
Selim, o kız beni rezil etti abi.
Ya tamam işte, sen de onu rezil ettin, ödeştiniz. Yani istesen de istemesen de geleceksin Arda.
Anlamadım.
Hani Şebnem diyor ya, daha acısız intihar şekilleri var. Anlatabildim mi?
Asıl sen beni anlamadın galiba. Gelmiyorum nokta.
Bak şu an sabrımın dibini sıyırıyorum Arda. Çok fena olacak.
Allah aşkına ne olacak?
Bak gerekirse o kız iyileşene kadar seni onun yanına bağlarım. Kolanın yanına bardak hediyesi gibi takılırsın öyle. Bak durum çok ciddi. Buluşmamız lazım acil. Adresini ver hadi.
Ne bu şimdi ya? Bir açıklaması var mı? Biri bizimle kafa mı buluyor yani? Birinin suçunu bize mi ihale ediyorlar? Uyuşturucu bu ya. Bizimle ne alakası var bunun?
Fethi abi.
Biz ne yapacağız şimdi?
Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Merak etme, bir şey olmayacak.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Birazdan uzman hemşiremiz de gelecek.
Çok teşekkürler. Size çok zahmet oldu. Buyurun oturun lütfen.
Gerek yok ya, ben istemiyorum uzman hemşire falan, iyiyim.
Şebnem, kısa süreliğine hayatım.
Tamam. Ay Harun Bey ya. Ya şöyle ağır siklet bir güzellik, e, kara kuşak bir zarafet gösterseniz ne güzel olurdu.
E, nasıl yani?
Yani şöyle güzel bir Türk kahvesi yapsanız, değil mi? Ha? Yani teyzemle benim pilim bitti. Batarya boş diye sinyal veriyor.
Ben hemen yaparım.
Ay yo yo rica ederim. Siz oturun. Ben yaparım, ne olacak canım? Ee, bu arada kahve makinesi nerede?
Ee,
Aa olmaz ama. Şimdi köpük mühim. O yüzden lütfen cezvede olsun.
Tabii. E, nasıl olsun?
e, e,
Teyze hoşla ben sade içeriz. İki tane sade lütfen, mersi.
Memnuniyetle.
çok teşekkürler.
E, ben o zaman kahveleri yapıp geleyim.
Ben söyledikten sonra cezvenin de ne manası kaldıysa artık üf yani.
Şebnem.
Şebnem! Daha ayaktasın, sağlıklısın.
Ay.
Ay, ay acıyor mu affedersin. İyi canım benim.
De ben çıkaramadım.
Aşk olsun ama Şebnem. Ya hala mı kırgınlık ama?
Ne kırgınlığı.
İşte ben de onu diyorum yani, değil mi? Ne kırgınlığı? Arkadaşlar arasında kırgınlık mı olur?
Bir yanlış anlaşılma oldu. Canım sen burada dinlen. Gel Almila'cığım. Gel biz seninle bir biraz konuşalım. Şuradaki çiçeklerle ilgili bir şey soracağım sana.
Alo, baba nasılsın? Ben de iyiyim, sağ ol. Ee, bir ricam olacak senden. Şu ipten adam alır dediğin avukat. Onu bana yönlendirsene. Ha yok yok, benlik bir durum değil. Bir arkadaşın başı lüzumsuz dertte de. Tamamdır, sağ ol. Görüşürüz.
Abi çok teşekkürler ya.
Bunun teşekkürü mü olur oğlum? Ayıpsın.
Hatırladığı son şey senin düğünden kaçman. Ona göre davranacağız.
Benim hatırladığım son şeyse beni evden kovması. Ben de ona göre davranacağım. Yani...
Yani?
Ben bu işte yokum.
Arda, ben sana Şebnem'i mutlu eder misin diye sormuyorum. Şebnem'i mutlu et diyorum.
Beni tehdit mi ediyorsun?
Sence?
Ya Selim, bütün bunları niye yapıyorsun?
Arda, o kız benim arabamdaydı. Onu bu hale ben getirdim.
O hale ben getirdim, sen düzelt diyorsun öyle mi?
Saçmalama. Genç bir kızın hayatından bahsediyorum Arda.
Senin için bu kadar önemli mi?
Ya senin için? Senin için bu kadar önemsiz mi? Bak, ben derdimi iyi anlatamadım galiba sana. Şebnem'in sağlığı için birilerinin sağlığını bozabilirim. Onu düşünmüyorsan kendi sağlığını düşün. Anlatabildim mi?
Alo amirim. Almışsınız arkadaşı, doğru mudur?
Ne oluyor oğlum? Teşkilatta köstebeğin mi var?
Yok amirim, olur mu öyle şey? Ya başladığımız işi takip ediyoruz diyelim.
Tamam, öyle diyelim.
Bu adam bizim işimize yarayacak değil mi?
Sorgusu bitsin bakacağız. Hadi şimdi oyalama beni, işim var.
Tamamdır abi, görüşürüz.
Ya kızlar da yok. Ben bu gece burada kalamam. Yani onlarsız olmaz. Bildiğin bir otel var mı Özgür?
Yani şuraya bir kırılacak etiketi mi yapıştırayım? Hani şu bavullara yapıştırıyorlar ya ondan. E bende kal. Yani şimdilik kızlar dönene kadar. Hayır sana katlanamam diyorsan da Can var, ona sararsın. Yani anlayacağın havalar pek müsait değil yalnız kalmaya. Kal işte bu gece.
Tamam. O zaman ben gidip hazırlanayım.
Ben baktım.
Özgür.
Hayır hocam.
Almila yok mu?
Bazen istediğin gibi gitmez hiçbir şey hayatında. Bulursun kendini bakarken boş boş kendine aynada.
Kaçanın kovalandığı bu dünyada kovalayan olmayı kolay mı sandın? Aşkın peşinde koşturacaksan çok çok hızlı olman lazım. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar. Koş peşinde aşkın ölene kadar. La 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 la. Koş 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 koş. La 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 la.
Özgür. Özgür.
Ha?
Almila içeride mi?
Ha içeride. Hazırlanıyor. Birazdan çıkacağız da. Ya bende kalacak bu akşam. Ya. Ya bir şey söyleyecekseniz ileteyim hocam.
Yok, ben öyle geçerken uğrayayım dedim. Görüşürüz sonra.
İyi geceler.
Bak oğlum, her zaman söylüyorum. Gel seni şu teşkilata alalım. İstedikten sonra sen bu teşkilatta çok iş yaparsın.
Vallahi amirim sizin iş zor. Vallahi çok zor. Amirim siz adamı sobelediniz. İfadesi de tamam herhalde.
Bizimkileri hala niye bırakmıyorsunuz sorusu geliyor bundan sonra değil mi?
Vallahi amirim leblebici dükkanı gibisiniz ha.
Biraz evrak işleri falan var. Hallolur birazdan.
Amirim çok sağ ol ya. Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Bir de şu evrakları imzalarsanız tamamen geçmiş olacak. Buyurun. Vallahi bu adam bayağı bayağı dedektiflik yaptı sizin için. Belli ki çok kıymetlisiniz bizim oğlan için.
Ee, o da bizim için kıymetli, sağ olsun.
Buyurun hanımefendi.
Ağrılarım biraz daha hafifledi.
İyi, iyi, çok iyi. Bir şey yemek ister misin?
Yerim yerim. Ben bakarım.
E, otur, otur yerine ben bakarım şimdi canım.
Ya Sena Sultan senin de bir ortan yok yani. Koskoca Sena Sultan kapıya bakacak.
Ay Şebnem.
Şebnem, ee, bir şey ister misin diye soruyor.
Memo, ne haber?
İyiyim Şebnem Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Ay yok canım ya, ben bir şey istemiyorum.
Tamam o zaman ben gideyim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Memo.
İyi akşamlar.
Neyse, geç oldu. Yarın yapacaklarının listesini sana mesaj atarım. Yarın görüşürüz. Görüşürüz değil mi? Güzel. Görüşürüz o zaman.
Şebnem.
Abilerin en duayeni Müfit abim, hoş geldin.
Geçmiş olsun.
Tabii ki geçmiş olacak. Yani Şebnem Gürsoy'un bünyesinde hiçbir musibet ve kötülük barınamaz. Ah, merhabalar, ben Şebnem Gürsoy.
Kainat.
Memnun oldum. Şebnem.
Can, memnun oldum.
Ah arkadaşlar kusura bakmazsanız oturacağım. Ben bir kaza geçirdim de ayıp olmazsa.
Gel canım gel.
Ah.
Selim bir şey soracağım. Ama nasıl sorsam bilmiyorum.
Dümdüz sor işte.
Şimdi senin Şebnem için tüm bu çaban. Yani baya baya Arda'yı geri getirdim diyorsun.
O an orada olsaydınız siz de aynısını yapardınız.
Zor bir durum tabii.
Yani şimdi şöyle bir gerçek var ki Şebnem geçen gün benim gözümün önünde Arda'yı kovdu. Yani o yüzden iyi bir şey mi yapıyorsun onu pek çözemedim ben.
Kendini benim yerime koysana. Kız daha gözünü açmadan tamam teyzoş Arda'yı alıp geleceğim dedi. Ya kızın ilk cümlesi bu oldu.
İşte ben de onu diyorum. Yani Arda'yı aldı, kapısına kadar getirdi, sonra da kovdu. Sadece hatırlamıyor.
Hiçbirimizi hatırlamıyor. Ve hatırladığı tek şey Arda'yı almaksa ben elimden geleni yaparım. Yeter ki o iyi olsun, iyi hissetsin.
Yok abi yok yani. Şimdi nedir yani o? O mutlu olsun yeter. Hani böyle arabesk durumlar falan ben olsam yapmam. Yapmam yani. Ne öyle kendi elimle bir esnek baltaya teslim edeceğim hatunu.
Galiba bu durumu aranızda tek anlayan Can.
Zor abi, çok zor.
Şey, peki e, vicdan azabı mı? Yoksa...
Yani adını bilmiyorum ama bildiğim bir tek şey var. O da Şebnem'i tekrar gülerken görmek istediğim. Ha, baktım Arda ile mutlu değil. Zaten postalarım herifi hemen.
Yani Selim, biz de Şebnem mutlu olsun diye elimizden gelen her şeyi yapacağız zaten. Ama onun iyiliğini düşünürken kötülük yapmış olmayalım, onu diyorum ben. Yani Şebnem'in mutluluğunun karşılığı Arda'ysa... Şebnem zaten eski Şebnem değildir.
Dediğim gibi bunların hepsini yaşayarak göreceğiz.
Yok, yok, yok. Ya bu çok tuhaf. Yani olmaz öyle. Nedir yani şimdi Şebnem Arda ile mutlu oldu diyelim. Nikahına beni de çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin.
O adam kim diye soran olursa...
Saçma yani.
Saçma.
He. Öyle olmaz. Yani fedakarlık da bir yere kadar.
Bir dakika, bir dakika. Ne nikah abi, ne şahidi, ne oluyoruz? Bizim zaten Şebnem'le aramızda öyle sevgililik gibi bir durum yok. Ben sadece mutlu olsun istiyorum.
Yani.
Ne?
Ne?
Yalan mı söylüyorum yani? Ne, ne bakıyorsunuz öyle birbirinize?
Yok canım şey, şey.
Özgür bakma öyle, ver şu portakal suyunu.
Buyurun damat bey, pardon.
Nasıl hissediyorsunuz Şebnem Hanım?
Yani nasıl desem, sanki sesimin desibelini tavana çakmışım. Tam birine telefonda fırça çekiyorum ve telefonu suratıma kapatmış. Ha bir de ne hikmetse henüz komşu bir ülkeden sığınma talep etmemiş. Ya da şey gibi, böyle kuaföre gitmişim, güzel yeni bir saç modeli yaptırmışım. Eve geliyorum, kimse saçımı fark etmiyor. Onun gibi.
Anlıyorum.
Sanmıyorum.
Nasıl?
İşte tam da bundan bahsediyordum. Bakın çok ağrım var, çok yorgunum ve lütfen gerekmedikçe uyandırmayın.
Yalnız aldığınız ilaçlarda çok fazla uyarıcı var. Uyku tutmayabilir.
İmkansızı uyurum, uyanmak biraz zaman alır. İyi geceler. Sevgilerden bir demet, sevgiler güruhu, bye. Oh. Ah.
Almila kalk kalk, gidiyoruz, çok geç olmuş.
Ne?
Bu saatte.
Bu saatim var Can, geç oldu.
İşte geç oldu işte, ben de onu diyorum. Gitmeyin, kalın.
Ha. Öyleyse işte onu bilemedim hiç.
Yok yok, kalkalım biz. Hadi.
Ya nereye ya? Bırakın Allah aşkına. kırk yılda bir yan yana gelmişiz. Ne gitmesi? Her zaman dertleşebiliyor muyuz?
Hem siz yukarıda yatarsınız, biz uykumuz gelince buraya kıvrılırız. Nedir yani?
Yani.
Yani.
E siz alışıksınız zaten. Yani elin İngiliz'i için burada yatıyorsunuz da. Bizim için mi yatmayacaksınız değil mi? <laughs> Yani.
Yani. Sonuçta vurdu, gol oldu.
Of abi ya, of. Bak gördüğün gibi kızlar her şeyi hatırlıyor. Ama Şebnem, o ters kız. Hiçbirimizi hatırlamıyor. Of.
Alo, enişteciğim. İyiyim, iyiyim, sağ ol. Şebnem mi? Uyuyor şimdi. Buraya mı? İstanbul'a. Yok canım, gelmene gerek yok. Şu anda gayet iyi. Bir şey olsa söylerim ben sana. Sadece bizi biraz korkuttu, o kadar. Eskisi gibi, <laughs> eskisi gibi. Tek avazda on yedi aforizma. Tamam, tamam enişteciğim. Uyansın, ben seninle konuştururum. Hadi öpüyorum. Ablama da selamlar.